Hakk'ı tanımak. Her şey Allah'ı tanımaya gidiyor bak. Onun için ne diyor? Ceddedü imanüküm la ilahe illallah hadisi kutsisi var. Ne, ne demek? Her gün imanınızı tazeleyin. Kur'an'da da ne diyor Cenab-ı Hak? Ey iman edenler iman edin. Biz ne yaptık şimdi biz? Tecdit yapıyoruz bak. İmanımızı ne yapıyoruz abi? Tazeliyoruz. Ya. Bazı insan alır eline tesbih, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Tamam. Ama biz la ilahe illallah'ın kainatta görünen bütün ef'al ve fiillerini görüyoruz. Yani kainatta Cenab-ı Hakk'ın bütün esmalarını görerek Allah diyoruz. Allahu Ekber. Ya Üstad ne diyor mesela? <coughs> Bulutlar diyor. Ab-ı hayat hükmünde olan diyor. Şey diyor, o diyor yağmur taneleri diyor düşerken diyor bak yer çekimi olduğu halde onlar diyor sıfır kilometreyle iniyor. Yani halbuki o diyor tepeden inerken diyor yağmur tanesi suratla vız diye inmesi lazım. Doğru mu abi?
Mermi gibi.
He?
Mermi, mermi. iki yüz elli kilometre hızlı.
Mermi gibi inmesi lazım.
iki yüz elli.
Ne kadar aşağı yukarı bir buluttan
iki yüz elli kilometre hızlı inmesi.
Rüzgarda, rüzgarda parçalanması lazım, buharlaşması lazım.
bak ya sonra damla damla emziriyor diyor.
Ama sonra damla damla iniyor. O, o süratle indiği zaman
Şeyde diyor ki mektuba emziriyor diyor, emziriyor.
rüzgarda böyle buharlaşması lazım.
Ya ya
Buharlaşmıyor.
Elhamdülillah.
tane tane iniyor. Allahu Ekber kebira. Peki o bulutları diyor musahhar eden, o diyor semaya diyor pamuk gibi camit, cansız bulutlardan diyor siz aa bu hayat hükmünde olan suyu indiren kimdir? Rabbinizden kim olabilir? Rabbinizden başka kim olabilir? Ya Cenab-ı Hak semadan yağmuru indirmese dünyanın en zengin insanı olsan beş para etmez ya. Adam susuzluktan ölür gider, geberir gider ya. Düşünün, ya üç dört ay, altı ay bir yağmur yağmasın bakayım ne oluyor? Her yer kurur gider yani. Öyleyse hakiki mülkün sahibi Allah'tır ya. Onun izni ve iradesi olmadan hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Her şey onun. Bir şeriat-ı fıtriye var, bir şeriat-ı Muhammediye var diyor değil mi Üstad? Bir şeriat-ı fıtriye kainatta Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlar diyor. Yağmurun yağması, elmanın oluşması, karpuzun oluşması, insanın doğması, insanın ölmesi, yaşaması, yemesi, içmesi Cenab-ı Hakk'ın kainatta koyduğu kanunlar. İnsanın hasta olması, doktora gitmesi, ilaç içmesi bu şeriat-ı fıtriyede Allah'ın kanunları. Geçen az önce dedi ki abi, ya dedi efendim niye şey e, mesela şeriat-ı fıtriye göre e, doktora gitmek, e, bunu içmek bazı tevhidçiler var falan dedi. Hani esbabı diyor reddediyorlar. Esbab bir fiili duadır. Esbaba müracaat etmek farzdır.
Ya Rabbi bana şifa ver. Ben tansiyon hastasıyım veya efendim çeşitli hastayım, bana şifa ihsan eyle. Olmaz. Esbaba diyor müracaat etmek lazım. Doktora gideceksin. İlacını içeceksin. Ondan sonra o da bir fiili dua olur. Ondan sonra Cenab-ı Hak sana şifayı ihsan eder. O neye benzer biliyor musun o? Şeriat-ı fıtriye uymamak. Ya Rabbi sen abdestsiz de namazı kabul edersin. Ben abdestsiz namaz kılmak istiyorum. Olur mu ya abi? Abdestsiz namaz olur mu?
Olmaz.
He, abdestsiz namaz nedir? Allah'ın kanununa riayet etmektir. Abdestsiz namaz olmadığı gibi doktora gitmeden de şafi hakiki olmaz. Doktora gitmek de bir fiili duadır. Abdest almak gibi. Oraya gideceksin, doktordan ilacını alacaksın, Bismillah diyeceksin, içeceksin. Allah isterse şafi hakiki o duayı kabul eder, şifa verir. İsterse o, o Allah'ın işi. E biz de bazen abdest alıyoruz, namaz kılıyoruz. Kabul edip etmemek
Allah kalmış.
Allah bilir. Biz vazifemizi yaparız. Güzelce abdestimizi alırız, durarız, namazımızı kılarız. Allah kabul etsin. Etti mi etmedi mi? Onu Allah bilir. Aynen doktora gittik, ilaç içtik. Efendim ilacı içtik. Ya şifa olur mu? Allah. Ben vazifemi yaparım. Vazife-i ilahiyeye karışma. Bitti. Demek ki abdestsiz namaz olmadığı gibi şafi hakiki olan şifayı da Allah'ın vermesi için sebeplere ne yapacağız? İşte Cenab-ı Hakk'ın da Hadi ismi tecelli etmesi için adam hidayeti mi arayacak? Hidayeti arayacaksın. Mevla'yı aran Mevlasını bulur, belasını aran belasını bulur diyor. İşte şafi hakiki Allah olduğu gibi hadi, hidayeti veren Allah'ı da arayan Cenab-ı Hak da hidayeti, iman nurunu onda nasip ediyor yani. Evet, neyse bitireceğim. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa o vakit ruhu e, rahmetine iltica eder. Cenab-ı Hakk'ın merhametine, rahmetine iltica eder. Kudretine isnat eder. O vahşetgah dünya, vahşetli gibi görülen dünya, Cenab-ı Hakk'ı tanıdığın zaman abi, o vahşet gibi görülen dünya çok mesrur olur. Müteessir olmazsın yani. Vahşetgah dünya bir tenezzühgaha, seyrengaha döner. Görüyorsun ya, her şey Cenab-ı Hakk'ın ilmi kainatı kuşatmış. Onun ilmi ve iradesi olmadan hiçbir şey hiçbir şey hareket etmediği için ne yapıyorsun? Fazla müteessir, üzüntü olmuyorsun yani. He. Döner bir ticaretgah olur. Ya. Dördüncü kelime lehül mülkü. Yani mülk umumen onundur. Sen hem onun mülküsün hem memlüküsün. Kölesisin yani o. Cenab-ı Hakk'ın mülkünde çalışıyorsun. Onun mülküsün hem onun memlüküsün. Hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: ey insan, sen kendini kendine malik sayma.
Ben yaparım diyor adam. Ben ederim. Ben şöyleyim. Kendine malik sayma. Çünkü insan acizi mutlak, fakrı mutlaktır. Bir elimiz. Yedinci sözde ne diyor Ahmet? Sağ tarafında acizlik, sol tarafında fakirlik. Ya bir tarafında acizlik, bir tarafında fakirlik. Mutlaka. Dünyanın en zengini de olsa bir tarafında acizlik, bir tarafında. Dünyanın en zengin adamını getirelim. Dünyanın en fakir adamı, ikisini yan yana koyalım. Desek ki sende acizlik var mı kardeşim? Var tabii ya. Dünyanın en zengin adamı o da aciz. Ufacık bir mikropla işi bitti. Demek ki bütün insanlar hem aciz hem fakir. Bak neydi? Sen kendine idare edemezsin. Düşün ya. Ak yuvarlarımız bak. Vücut kan damarlarımızın içinde ak yuvarlar var. Neylerle mücadele ediyor? Düşmanlarla. Haberin var mı abi? Ya. Al yuvarlardan haberin var mı? O da gıdaları vücudumuza şey götürüyor. Beyine efendim şey lazım. He? Besin, oksijen, şeker bilmem ne. Efendim kemikleri kalsiyum böyle dağıtım. Tır gibi. Allah. Kalbimiz saniyede dakikada kaç defa atıyor. Bunlardan hiçbir şeyden haberimiz yok. Gece uykuda uyuyorsun. Kalbin tık tık tık. Ne? Kim yapıyor bunu? Seni kim idare ediyor? Ya hiçbir şeyden haberimiz yok. Ya bak kendine malik sayma. Sen kendini idare edemezsin. İyi ki Cenab-ı Hak bizim kendimizi idaremizi bize vermemiş. Göz kapaklarımızın bile idaresini bize vermemiş abi.